Şimdi EQ konusunda birinci hamlemiz, birinci düşüncemize bakacak olursak, her şarkıda var olan enstrümanlarımız var ve hepsine vermemiz gereken bir yaşam alanı var. Mix engineer olarak bunu düşünmemizin önemi şu şekilde. Şarkılarda eğer ki mesela bir tane enstrümandan oluşan bir şarkımız varsa, yani diyelim ki bir akustik gitar performansı, sadece mesela akustik gitarla çalınan bir parça. O akustik gitar için geniş bir alanımız var frekans olarak kullanabileceğimiz. Ama diyelim ki bir akustik gitarımız var, aynı zamanda orkestral enstrümanlarımız var, viola, keman gibi. Bir yandan davullarımız var, bir yandan bas gitarımız var, bir yandan piyano var, bir yandan diyelim ki arp var. Bu şarkıda bir arp var mesela. O tür bir durumda o zaman frekans alanının tamamında yaşatmaya çalışırsak her enstrümanı, sadece boğucu ve boğuk ve duyulmaz olacak tüm enstrümanlar. O yüzden yapmamız gereken şey şu. Her enstrüman için şu soruyu sormalıyız. Bu enstrümanın fokus noktası ne frekans olarak? Onun asıl yaşam alanı neresi? Bunu sorduktan sonra EQ ile o yaşam alanında onu hayatta tutarak o yaşam alanının dışındaki yerleri azaltabiliyoruz. Ve EQ dediğimiz şeyin en önemli noktası zaten bu. Her enstrümanı kısıtlamak belli bir alana ama kendi doğallığını kaybetmeden. Mesela bir akustik gitar diyelim ki o akustik gitarın doğal yaşam alanı tizler ve yüksek midler genel olarak daha tiz bir akustik gitarımız varsa özellikle. İstersek bas frekansları tamamen ortadan kaldırabiliriz. Ama öyle bir şey yaparsak ne olacak? Akustik gitarın duyumu biraz doğallığını kaybedecek. Bunun olmasını istemiyoruz. Bir yandan şöyle bir durum var. Bazen bir mix içerisinde iki enstrümanımız var ve onların doğal yaşam alanı tam olarak aynı yer. Mesela buna en iyi örnek akustik gitar ve piyano. Özellikle tiz piyano değilse ya da peslerde çalınmıyorsa piyanoda ve direkt orta oktavlarda çalınıyorsa piyano, o zaman bu akustik gitarla ciddi şekilde aynı alanı ele geçirmeye çalışacak ve ikisini aynı anda güzel bir şekilde duyurmak mix engineer'in görevi olmuş oluyor. Bunu yapma şeklimiz de şu. Benzer bir alanda yaşıyor olsalar bile karar vermek zorundayız. Piyanoyu biraz daha tiz bir yere alabiliriz ve akustik gitarı daha pes bir yere alabiliriz. Ya da tam tersini yapabiliriz. Piyanoyu daha pes bir alanda yaşatabiliriz ve gitarı daha tiz bir alanda yaşatabiliriz. Şimdi buna örnek olarak bu şarkıdaki en çok enstrümanın aynı anda devam ediyor olduğu noktaya geliyorum. Öncelikle aslında size bunu örneklendirmek için arp, yani İngilizce harp deniyor buna. O yüzden arada belki harp diyebilirim. Harp ve akustik gitarın aynı anda yürüdüğü noktalara bakalım.
Bu iki enstrümanın alanı birbirine çok benziyor. Harp biraz daha tiz bir enstrüman. Gitar, akustik gitar biraz daha pes bir enstrüman. O yüzden mesela burada benim yapacağım şey şu olacak. Şu kararı veriyor olacağım mix engineer olarak. Ben akustik gitarların biraz daha pes bir sound olmasını istiyorum ve harp'ın biraz daha tiz bir sound olmasını istiyorum. Bu yüzden mesela ne yapabilirim? Bir EQ açacağım. Bu durumda kullandığım EQ FabFilter'ın Pro Q EQ'su. Ve önce akustik gitarlara bakacak olursam mesela yapabileceğim EQ hamlelerinden bir tanesi High Cut adında bir hamle. Bir nokta oluşturuyoruz. Bu FabFilter plugininde Shape diye bir seçeneğimiz var ve mesela farklı şekillerde EQ hamleleri yapabilmemize yardımcı olan şekiller var. Yaptığım şey bir high cut oluşturmak ve akustik gitarın tizlerini biraz kırpacağım. Ama doğallığını çok fazla kaybetmek istemiyorum. Yavaş yavaş kırpmayı deneyelim. Mesela diyelim ki böyle bir yere kadar getirdik. Tabii ki harp çok ciddi şekilde kolayca duyuluyor ama akustik gitarımızın doğal duyumunu tamamen kaybettik. Bunun olmasını istemiyoruz. O yüzden bu kadar aşağıya doğru gelmeme gerek yok ve bir yandan bu yamacın ne kadar dik olduğunu da ayarlayabiliyorum. Onu biraz daha az dik yapacağım ve mesela şu an dinlerseniz hala bir akustik gitar gibi duyuluyor. Duyduğumuz şey hala bir odada bir akustik gitarın duyumu gibi olabilir. Yani mesela bir oda olur, daha boğuk bir sound'u olan bir oda olur. Mesela orada öbür tarafta, odanın öbür tarafında birisi akustik gitar çalıyordur, duyarız ve böyle duyulur mesela. Ve bizim mentalitemiz biraz bu şekilde olmalı. Ama bu hamleyi yaptıktan sonra bir yandan arp sesimiz çok daha duyulur hale geliyor. Çünkü onun kendi doğal alanı içerisinde yer açmış oluyoruz. Tekrar bir dinleyelim. Şimdi yaptığımız hamle akustik gitarlar üzerine olsa bile harp'ı bir dinlemeyi deneyin. Önce kapatıyorum akustik gitarı. Şimdi açıyorum. Çok güzel. Şimdi özünde aslında şu alan olmuş oldu akustik gitarların yaşam alanı.
Ki zaten akustik gitarın sağlıklı frekansları genel olarak şu alanlarda var. O yüzden bir problem yok. Yapacağım ikinci hamle şu. Şimdi kararı verdim. Akustik gitarımın daha midlerin yukarı tarafında yaşayacağına karar verdim ve harp sound'umun da daha direkt olarak tiz, yani yüksek tizlerde var olmasına karar verdim. O yüzden akustik gitarı yaşatmaya karar verdiğimiz alanı etkileyecek bir plugin kullanacağım. Bu Slate Digital'ın Fresh Air adında bir plugin'i ve bu da bir mid boost, yani mid'i arttırmak ve bu da tizleri arttırmak için kullanabileceğimiz iki farklı parametresi var. Şöyle bir şey yapalım. Bir yandan EQ'mu açıyorum, bir yandan bu yeni eklediğim plugin'i açıyorum. Yeni eklediğim plugin EQ'den önce. Yani Fresh Air ile beraber yapacağım değişikliğin nasıl bir etki sağladığına bakacağız şimdi bu Pro-Q içerisinde. Midlere çalışacak olursam şuralarda bir artış görmeyi bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi tam olarak şu alanda bir etki sağlıyor ve bu da bizim için çok pratik. Çünkü en çok kırptığımız alanlar onun ötesindeki alanlar olduğu için akustik gitara güzel sağlam bir yaşam alanı vermiş olduk. Şimdi aynısının tersini arp'la yapalım. Onun EQ'sunu açalım. Burada zaten görebiliyoruz ki arp'ın doğal yaşam alanı zaten akustik gitardan biraz daha pes bir alan içerisinde. O yüzden yapacağım şey şu şekilde olacak. Yine Slate Digital'ın Fresh Air pluginini alacağım. Bu arada bu Fresh Air ile yapıyor olduğum şeyi plugin sizin elinizde yoksa Pro-Q üzerinden ya da başka herhangi bir EQ ile yapabilirsiniz benzer bir hamleyi. Sadece nereleri arttırmamızın mantıklı olacağını bir yandan Pro-Q ile göstermeye çalışıyorum size. Yoksa herhangi bir EQ plugin ile aynı işlevi görebiliriz. Bu ARP'ta mesela gördüğünüz gibi çok bariz bir şekilde şuranın üstündeki bu alanlar artıyor. Bu sefer tabii ki high'ları arttırıyorum. Önceki akustik gitarda mid'lere dokundum. Bu sefer high'lara çalışıyorum. Ve şöyle bir şey yapalım. Yavaş yavaş arttıracağım ve nerede güzel ve doğal duyulduğuna bakmaya çalışacağım. Mesela %100'e alırsam biraz artık fazla tıngır diyor, fazla tiz ve neredeyse rahatsızlık verici bir hale geliyor. O yüzden daha az bir miktarda Mesela bu şekilde yapmak durumunda güzel bir duyum elde ediyoruz. Ve bu iki enstrümanın bu şekilde doğru alanlarda daha güzel bir şekilde bir araya gelebilmesini sağlıyoruz. Şimdi ikisini bu pluginleri aç kapa yaparak bir dinleyelim. Bir tarafta evet harp açayım, bir tarafta da akustik gitarlarımı açayım. İkisinde de şimdi önce EQ pluginlerimizi kapatarak ikisini bir dinleyelim. Şimdi açalım. Gördüğünüz gibi bu enstrümanlar şimdi kesinlikle çok daha parlak, çok daha güzel bir duyuma sahipler. Biraz tizler. İki enstrümanın bir araya gelişi durumunda biraz tiz bir duyum elde ediyoruz ama şunu aklımda tutarak şu anda bu çalışmayı yaptım. Yani ikisine çalıştım. Elimizde aynı zamanda bir bas var ve elektro gitar var. Onları da açarsak hep beraber. Çok güzel. Şimdi onların tizde güzel bir yaşam alanı olmasını sağladım. Yüksek midlerde akustik gitarı yerleştirdim. En tiz alanımda arp'ı yerleştirdim. Şimdi alanın gerisindeki öbür enstrümanları da yerleştirmeye bakalım.